Evet sevgili arkadaşlar, bugün omuz bölgemizi çalıştıracağız. Toplamda 3 hareket yapacağız. Her hareketimizi 12 tekrar yapabiliriz. Hemen ilk hareketimize başlıyoruz. Oturma kemiklerimin üzerine oturdum. Ayaklarımı dümdüz uzattım. Strapslerimi elime alıyorum. Omuz başlarım yerinde, bileklerim dümdüz, hiçbir şekilde sağa sola yukarı aşağı bükmeden yukarıya doğru kollarımı kaldırıp kontrollü şekilde aşağıya doğru indiriyorum. Nefesimi verdim. Nefes alırken aşağıdayım. Omurgam dik, hiçbir şekilde bükülme yok. Boynum uzun, omuz başlarım yerinde. Hadi ikinci harekete geçelim. Evet arkadaşlar, omuz serimizin ikinci hareketiyle devam ediyoruz. Kolumuzu uzun tuttuk, omurgamız dik. Yandan yukarıya doğru çektik ve tekrar aşağıdayız. Nefes verirken kolumu çekiyorum. Nefes alırken başlangıçtayım. Bileğim dümdüz, omuzlarımı yerinden çıkarmıyorum. Bakışlarım karşıda, omurgam dik ve üçüncü hareketimizle haydi devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son hareketimize geldik. Hemen strapsimizi elimize aldık. Kalçamızın üzerine oturduk. Yukarıya doğru kolumuzu kaldırıp tekrar aşağıya indiriyoruz. Omuz başımız yerinde, bileklerimiz düz, bakışlarımız karşıda. Nefes verirken yukarıdayız. Nefes alırken tekrar aşağı iniyoruz. Bu hareketimizi 12 tekrar yapıyoruz. Hareketimizi, egzersizimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki egzersizlerde görüşmek üzere.